Kendinizde bildiğiniz bileli benim gibi çocukluğunuzdan beri kilo problemi var ya da doğumlardan sonra aldığınız kiloları bir türlü yönetemiyorsunuz. Ve çok fazla yöntem denediniz. Çok fazla al ver yaptınız. Hiçbir yöntemi sürdüremediniz. Ve karşınıza Herbalife çıktı. Ya da bu video ile karşılaştınız. Ya da Herbalife'ı herhangi bir siteden aldınız. Ama sizinle muhatap olan birisini bulamadınız ve bir araştırmaya girdiniz. Ben bu ürünleri acaba nasıl kullanacağım, nasıl kullanmalı sorusunu taşıyorsunuz. Hepsi olabilir. O zaman bu video aslında tam size göre. Bu videoda Herbalife ürünleri nasıl kullanılmalı ve Herbalife ürünlerini kullanırken en çok da nelere dikkat edilmeli, bundan bahsedeceğim. Videonun konusuna geçmeden önce de kısaca kendimden bahsetmek isterim. Çocukluğumdan beri hep bir kilo problemim vardı. Hep balık etli, hep işte kendini beğenmeyen, aynada hep bir şeyler denemeye çalışan, sürekli zayıflamak isteyen ama onu sürdüremeyen bir çocukluk yaşadım, bir gençlik yaşadım. Daha sonra da ikiz, 3 çocuk annesiyim. Çocuklarımdan sonra aslında daha fazla hamileliklerimde çok fazla kilolar aldım. Ve hamilelikten sonra da yönetemediğim kilolarımın üstüne kat kat ekledim. Bu süreçte çok fazla şey denedim. Biraz sonuç alıp tekrar başa sarma. Zorlandığım birçok nokta vardı. Denediğim yöntemlerin hepsinde başarısız olduğumda artık bu senin kaderin, bu senin çocukluktan beri uğraştığın bir problemin, artık bunu kabul et, sen bu konuda başarılı olamıyorsun diyen ve o bataklığın içinde birinin benim elimi tutmasını bekliyorum ama oradan kendim çıkmam gerekiyor. Gerçekten çok zor bir dönemde aslında ben koçumla karşılaştım, onunla tanıştım ve bu ürünlerle bana doğru bir planla aslında benim yaşadığım sağlık problemleri, hastalıklarım veya kullandığım ilaçlara göre bir plan alarak ben ilk defa, hayatımda ilk defa zorlanmadan bir kilo yönetim geçirdim. Kendimi çok daha enerjik hissettiğim, kendimi çok daha mutlu hissettiğim, doymuş hissettiğim ve sürdürülebilir bir yöntemle bu süreci geçirdim. Ve biliyorum benim gibi milyonlarca kadın var. Bunların sorunlarını aşabileceklerini, o bataklıktan çıkabileceklerini ve bunu başarabileceklerini onlara göstermek istiyorum. Ve yüzlerce kadına da bu konuda yardımcı oluyorum.
Eğer sizin de iyi yaşam, iyi hissetme, kilo yönetimi gibi problemleriniz varsa bu videonun altında iletişim bilgilerinden, videonun altında koymuş olduğum WhatsApp linkinden, Instagram adresimden ya da sizin durumunuzu incelediğim ve size önerilerde bulunduğum ücretsiz yapacağım değerlendirme görüşmesi için bir formum var. Onu da doldurabilirsiniz. En kısa sürede de size dönüş yapıyor olacağım. Herbalife ürünlerini kullanırken nelere dikkat etmeli? Evet, bunlar aslında sağlıklı beslenme üzerine, sağlıklı beslenme noktasında kendimize takviyeler koyabileceğimiz, eksiği olmadığı zaman tamamlayabileceğimiz birçok seçenek var. Sağlıklı olması demek bunu gelişigüzel kullanmak demek değil tabii ki. Nasıl ki bir muz, portakal sağlıklı diye bir oturuşta 1 kilo yediğimiz zaman şeker hastalığına doğru gidip insülinimizi bozuyorsak, yine bu Herbalife'da da bunun bir miktarı, ölçüsü, kişiye göre detayları var aslında. Bunu tam olarak uyguladığınız zaman siz olduğunuz noktadan daha iyi bir noktaya gelebiliyorsunuz. Belirli sitelerden Herbalife ürününü karşılaşmış ve biraz da ucuz bulmuş, onu almak istemiş kişi alıyor. Kutunun üzerinde bir ölçü var. 70-75 kilogram ağırlığında bir kişinin kullanması gereken bir ölçü var. Ama o kişi 100 kilo ya da 100 kilo üzerinde ya da 80 kilo, 90 kilo ve aslında yaşadığı birçok zorluk var. Biyolojik, psikolojik veya çevre yaşantısı, bunların hepsi bir bütün ve buradaki ölçü 75 kilo olan birisi için bile evet 2 kaşık doğrudur. Ama bir beslenme planı, bir beslenme matematiği oluşturmadığımızda boş boşuna kullandığımız bir ürün olacak ve paramız çöpe gidecek. Bana başvuran kişiler veya referans yoluyla gelen kişilerde en çok önemsediğim nokta ilk önce kişinin gerçekten kararlı mı? Gerçekten ben artık kilo vermek istiyorum. Her şeyi denedim. Ben başarmak istiyorum ama yapamıyorum noktasında kararlıysa, daha sonrasında da psikolojik olarak zorlukları ya da biyolojik olarak zorlukları, hangi hastalıkları var, en çok nerelerde zorlanıyor, nasıl bir yaşam tarzı var, oturarak mı çalışıyor yoksa aktif bir hayatı mı var, bütün detaylarını aldıktan sonra aslında kişisel bir plan oluşturuyoruz. İlk etapta yaptığım bu kişisel plan bile Aslında burada önemsediğim nokta kişiyi izleyebilmek ve kişinin neler yapabildiğini görebilmek. Ben neler yaptığını görebilirsem onu doğru yönlendirebilirim ve ona sonuç aldırabilirim. Eksik yiyorsak ya da fazla yiyorsak ya da saatlerin arası çok fazla uzunsa bunlar hep etkileyen faktörler. Bunlar aslında kol kola girip birlikte ilerlediğimiz zaman zorlandığımız yerlere atış noktaları yaparak, o zorlandığımız yerleri düzeltmeye çalışarak birlikte ilerlersek sonuç alabiliyoruz. Yoksa tek başına bir kutu, bir çay ya da bir aloe vera, işte başlangıç seti adı altında satılan ya da bir yanına termokomplek de koyuluyor. Bunları kullandığınızda, gelişi güzel kullandığınızda, kendinizi aç bıraktığınızda, kendinizi sıkıntıya sokarak bir plan uyguladığınızda tekrar başa döneceksiniz. Tekrar başa saracaksınız ve başarısızlıkla tekrar bir yüzleşeceksiniz. Benim en çok önemsediğim nokta çok fazla kilo yönetimi konusunda uzun süreli bir öykümüz varsa, geçmiş alışkanlıklarımızla o kadar çok haşır neşir olmuşuz ki bunları bir anda bırakmak çok zor. Ama farkındalıkla neyi neden yaptığını bildiğinde kişi gerçekten çok daha verimli bir sonuç alıyor. Ve danışanlarımız o zaman kilo yönetimlerini de korumayı da daha kolay öğreniyorlar pes etmedikleri takdirde. Yoksa farkındalık oluşturamazsak ve birebir neyi neden yaptığımızı o kişiye öğretemezsek maalesef her hangi kilo yönetimi olursa olsun tekrar başa sarmamız muhtemel. Çok büyük bir ön yargı var. Bu ürünleri bıraktıktan sonra 2 katı kilo alınır meselesi. Eğer gelişi güzel kullanırsak ya da bizi yönlendiren kişi yanlış yönlendirirse biz kendimizi çok aç hissederek protein miktarlarını tamamlayamayarak gelişi güzel bir şekilde o beslenme programını oluşturursak temelimiz çürük olacak ve bu temel yıkılıp üzerine 2 katı kilo almanız muhtemel. Ya da bu sadece Herbalife için değil. Bu ürünler haricinde sadece marul yiyerek de zayıflayabiliriz. Sabahtan akşama kadar aç kalıp da zayıflayabiliriz. Şu anda açlık diyeti, if diyeti çok moda. Bunda hani sıkıntı yok. Her türlü kilo verebiliriz. Ama biz istiyoruz ki temelimizi sağlam yapalım. O bina çökmesin ki 2 katı kilo almayalım. Bu konuda da çok yakında kilo yönetimini 100 küsür kilolardan aşağıya yönetmiş ve 7-8 aydır neredeyse yaklaşık bir yıla yakındır da koruyan bir ablamı davet edeceğim ve onu da buradan paylaşacağım inşallah.
Onu da dinlemenizi isterim. Gerçekten temellerimizi doğru bir şekilde inşa edersek, nasıl ki bir binada çimentoyu, demiri, kumu, taşı, tuğlayı olması gerektiği gibi koyduğumuz zaman en ufak bir depremde yıkılmazsa, biz de kilo yönetiminde en ufak bir rüzgarda, en ufak bir savrulmada bu sıkıntıyı yaşamayız ve kat kat kilolar almayız. Bunun bilincini de oluşturduğunuz zaman her zaman kendinizi daha dinç, daha sağlıklı, aynada kendini beğenen, daha özgüvenli kadınlar haline geleceğiz. Eğer sizin ya da yakınlarınızın desteğe ihtiyacı varsa bana bu videonun altındaki iletişim bilgilerinden ulaşabilir ya da ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz kişilere benim videolarımı göndererek onlarla paylaşabilirsiniz. Ve bu şekilde eminim onlar da size teşekkür edeceklerdir. Kilo yönetimi problemi yaşayanlar için daha fazla kişiye ulaşmamda bu videoyu paylaşarak bana destek yaparsanız da gerçekten çok memnun kalırım. Daha farklı bir bilgilendirici video içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.